Dünyada var olan ilk hayvan deniz süngerleri olabilir. MIT'den jeokimyacılar milyarlarca yıl öncesinden kayalarda kimyasal fosiller buldu. Yani bu canlılardan geriye kalan ve zamanla taşların içinde korunan biyomoleküller. İzler ilk hayvanların büyük ihtimalle deniz süngerleri olduğunu söylüyor. Kayalarda özel türde steranlara rastladılar. Bunlar aslında kolesterol gibi sterollerin çok eski taşlaşmış halleri. Ve bu steranlar günümüzde hala yaşayan demospongilerle birebir örtüşüyor. Yani bugünkü süngerler o ilkel atalarının izlerini taşıyor.
Bu organizmaların tam olarak nasıl göründüğünü bilmiyoruz ama yumuşak yapılıydılar. Denizde yaşıyorlardı ve muhtemelen iskeletleri yoktu.
Süngerlerdeki özel bir enzimin çok nadir görülen 30 ve hatta 31 karbonlu sterolleri üretebildiğini de kanıtladılar. Bu sterolleri laboratuvarda sentezlediler, sonra da kayalarda bulunanlarla kıyasladılar. Sonuç aynıydı. Kayaların içindeki kimyasal izler canlı süngerlerden geliyordu. Tüm bulgular deniz süngerlerinin dünyadaki ilk hayvanlardan biri olduğunu gösteriyor.